Selam gençler, ben Esila öğretmen. Şimdi sizlere InDesign programında nasıl bir sayfa düzeni oluşturulur onu anlatacağım. Öncelikle InDesign programımızı açıyoruz. Arayüzünde New File yazan yere basıyoruz. Ve karşımıza e, ayarlar çıkıyor. Bunu print'te mi, web'te mi, mobile'da mı, nerede yapmak istiyorsak orada seçiyoruz. Ama biz şimdi bir dergi yapacağımız ve baskı alacağımız için print ayarını seçmemizde fayda var. A dört print ayarını seçtikten sonra A dört sayfamızı buradan istediğimiz özel sayfaları da ayarlayabiliriz. Baktığınızda burada A beş, A dört bütün ayarları görebilirsiniz. Biz A dört ayarını seçtikten sonra karşımıza gelen sayfada e, orada kaç sayfa yapmak istiyoruz? Örneğin on sayfalık bir düzenleme yapalım. E, columns yani sütun ayarlarını buradan istediğimiz orana çıkarabiliriz. İki column'lu bir e, sayfa düzeni yapalım. E, column, e, column gutter ayarları da e, sütunlar arasındaki boşluğu ifade eder. O ayar e, oldukça e, yeterli. Bunu eğer bir matbaada çalışıyorsanız orada istenen rakamla değiştirebilirsiniz. Margin ayarları da üst, alt, sağ, solda bulunan e, solda bulunan dış boşluk değerlerini oluşturuyor. Dış boşluk değerlerimizi de e, yine buradaki ideallerle bırakalım. Ardından e, bleed and slag payı var. Bleed tıraşlama payıdır. Buradan yine manuel olarak e, ya da e, tuşa basarak işte arttırarak şöyle dörde çıkararak e, sayıyı arttırabiliriz. E, dört de yine e, uygun bir e, aralık. E, buradaki kilit e, bağlıysa yani kapalıysa dördüne de aynı işlem uygulanıyor. Eğer açıksa ki kapalıysa açıyoruz. Açıksa tekrar oraya gelip e, slag payı yani yorum payı için on beş milimlik yani bir nokta beş santimlik bir değer girmiş oluyoruz. Sonra preview penceresinde ekranda nasıl görüneceğini e, anlamak adına basarak şöyle e, son çekimimizi yaptığımızda eğer onay veriyorsak create deyip yaratıyoruz sayfamızı. Sonra sayfayı istediğimiz e, alana alıyoruz ve karşımıza iki sütunlu e, sonra e, dış boşluk e, değerleri, aynı zamanda e, iki sütun arasındaki boşluk değerleri, e, siyah alanla kırmızı alan arasında e, tıraşlama yani ke, e, matbaadaki kesilecek pay, mavi alanda da e, yorum yazılacak alan yazıyor. E, alanı belirlemiş oluyoruz. Bunları gerçekleştirdikten hemen sonra e, sağ taraftaki pencereyi inceleyelim. E, burada da kaç sayfa? on sayfalık bir e, şey açmıştık, sütun açmıştık, e, sayfa sayısı açmıştık. Buradan e, tekrar sayfa sayısını arttırmamız veya eksiltmemiz mümkün. Yeni sayfa yaratmamız. A-Parent e, e, bazılarının e, programında e, bu Türkçe olarak A kalıp ya da e, A master sayfa olarak e, geçiyor diye hatırlıyorum. E, karşınıza çıkacak. E, sonra toolbox'larımız sol tarafta yer alıyor ve sayfa düzenimizi burada gerçekleştirmiş oluyoruz. E, ikinci derste e, burada görsel yerleştirme ile devam edeceğiz. E, sevgiyle kalın.